İyi geceler efendim. Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Semih Öztürk, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Uzun bir aradan sonra ilk dokunulmazlık oyununu kazandılar 12-8'lik skorla. İsmail 2'de 2, Hikmet 2'de 2, Asena 2'de 2, Adem 2'de 2 yaptı. Kırmızı takımda her şey yolunda, bomba gibi gidiyor derken sıcağı sıcağına hemen bir tanıtım geldi. Sevgili Adem'le Hikmet'in tartıştığı sıkıntılı anlar görüyoruz. Yönetmenimiz Tuğba'dan rica edelim. Hemen o anları bir izleyebilir miyiz? Evet sevgili İhsan Tarkan, Hikmet Tuğsuz bomba gibi girdi sezona. Bütün kırmızı takım yarışmacılarının bir abisi gibi onlara antrenörlük yaptı bugün. Özellikle galibiyette çok büyük payının olduğunu da düşünüyorum. Ama bir anda Adem Hikmet kıvılcımı buyursunlar.
Furkan, bak 4 Şubat'tan 5 Şubat'a geçiyoruz. 4 Şubat Survivor'ını izledik. 5 Şubat'ın tanıtımını gördük. Sanki başka bir programa ışınlandık biliyor musun? Yani bir günde. Gerçekten bir günde bir aydır yorumladığımız program bitti. Bambaşka bir sezon başladı. Yani hissiyatım o. Zaten bugünden o kadar çok detayım var ki yani notlarımı aldım filan hepsini çöpe atabilirim. Tek başına tanıtım her şeyi anlatıyor bize.
Eyvallah.
Yani bu tanıtımda zaten biz bugün aslında o bakışlar, o konuşmalar, o detaylar bize zaten bunun ipuçlarını verdi. Yani biz bir gece önce de bu arkadaşlarımız başta Hikmet, başta Poyraz neler verebilir, Çılgın Sedat neler verebilir derken sanki böyle geleceği konuştuk, olabilecek şeyleri konuştuk ve dediklerimizin çoğu teker teker çıkacak gibi duruyor. Ben yani bunun ötesine geçmesini istemem. Çünkü gerçekten başka bir sezon, başka bir lezzet almaya başlayacağız Survivor'dan. Umarım böyle şimdi tanıtımda da böyle bir iki böyle bir birbirlerine böyle temaslar var. Oralarda kalsın çünkü iki arkadaş da şey arkadaş, güçlü arkadaşlar. Gerek yok, anlaşamayabilirler, anlaşabilirler. Ama şu bir gerçek, Hikmet de sezonu çok iyi izlemiş. Yani neyin ne olduğunu bilerek dolarak oraya gitmiş. Arkadaşlık mı, Survivor'da sezonu yaşamak mı? Bence arkadaşlığı rafa kaldırmış. Dostluk kalsın. Ben Survivor'a gidiyorum, bir şeyleri ispatlayacağım, bir şeyleri göstereceğim demiş. Tamamen bugün yaptığı hareketler, tanıtımda yapılan konuşmalar tamamen ona yönelik. Resmen yani izleyip gelmiş ve bir parmak atmış Survivor'a. Demiş ki bu böyle, bu böyle olacak. Ve bugünkü yani bugün de mesela acayip şeyler izledim. Zamanı gelince göstereyim. Şimdi ben arkadaşlarımın vaktinden çalmak istemiyorum. Çok ciddi detaylar var burada. Çok, hemen yazdım yani. Tanıtımda da çok acayip şeyler var. İnanılmaz şeyler söylüyor. Adem'in de ağzından inanılmaz şeyler çıkıyor. Hikmet'ten de yani şeye çok takıldım mesela. Herkesin biletini kestim diyor Adem. Senin de kestim diyor. Yani krallıktan bahsediyor.
Evet biz öyle görüyorduk da Adem öyle mi görüyordu? Hikmet ona öyle bir şey mi söyledi? Yarın onu mu gizleyeceğiz? Bir krallık mevzusu var. Ben ona biat etseydim ben en iyiydim ama yapmıyorum diyor. Yani Hikmet de dolarak gelmiş. Adem bugün sessiz kalmış, bir gün sürdü sessizliği. Yani çünkü bugün Hikmet resmen takımın abisi, takımın kaptanı gibiydi. Böyle çekip çevirdi. Herkes Hikmet'in gözüne bakıyor. Herkes Hikmet'in ağzına bakıyor. Takım kazandı. Adem'in bundan rahatsız olmaması mümkün değildi zaten. Bir gün sürdü. Bak bir gün sürdü. Ve bir gün sonunda patlamalar izleyeceğiz yarın yani. Acayip bir şey geliyor.
Buyurun Hanzade Hanım.
Furkan'cığım açıkçası şokta olduğum kısımlar var. Şöyle dün gece konuştuğumuz, öngörüde bulunduğumuz bazı şeyleri bölümü izlerken yaşadık. Tam bak yaşıyoruz o noktada evriliyor derken bence en azından şahsi olarak şunu söyleyebilirim. Beni ters köşeye yatıran bir fragman geldi. Çünkü ben bu kadar hızlı ilk geceden Hikmet ve Adem çatışması bekliyor muydum? Asla beklemiyordum. Ben neyi bekliyordum? Hikmet'in çok iyi bir lider olabileceğini bekliyordum. Böyle takıma liderlik ve söz geçirme anlamından ziyade oyunlarda doğru antrenörlük yapmayı, doğru koçluk yapmayı, doğru öğretilerde bulunmayı, atış göstermeyi, takımı motive etmeyi. Hikmet gerçekten bence normal hayatında da çok doğru bir iş yapıyor. Yani onun mesleğinin antrenörlük olduğunu söylemiştiniz. Bence doğuştan gelen bir oyuncuyu, yarışmacıyı veya sporcuyu koruma, kollama, yönlendirme ve motive etme içgüdüsü var adamın. Yani ben mesela çok isterdim. Bugün izlerken dedim ki oyunu kaybetsen de kazansan da. Kaybeden bile olsan isterim yanında Hikmet gibi biri olsun. Kaybedeni de yüceltiyor. Kaybedeni de motive ediyor. Kaybettik ama feda ettik kızı diyor. Bunlar her yarışmacının yapabileceği şeyler değil. İnanılmaz bir Hikmet izledik bugünkü oyunda. Ama bir yandan da Adem'in o kadar sessiz kalışını izledik. Ama ben bu kadar, bu noktada, bu tanıtımdaki kadar böyle bir reaksiyon bekler miydim? Beklemezdim. Şimdi bu reaksiyonun sebebi ne? Bu 24 saatlik veya bir günlük organik bir reaksiyon değil birbirlerine verdikleri. Kesinlikle organik değil. Yapay demiyorum ama organik değil derken doğalında gelişmedi. Zaten gelişip gelmiş bir nokta oldu. Hikmet izledi, İhsan dediği gibi izlerken şişmiş, bilenmiş, zaman zaman belki öfkelenmiş ve Adem'e dolup gelmiş. Adem de Hikmet'in dolmasına doluyor. Normal şartlarda ne Adem Hikmet'in bu kadar çok söz hakkı istemesine, bu kadar çok sözünün geçmesine, bu kadar konuşuyor olmasına kızar. Ne Adem Hikmet'e kızar, ne de Hikmet Adem'e bu bir günlük yaşadığıyla zaten bu aşikar. Sen bu takımın işte lideri değilsin, kralı değilsin gibi telaffuzlarda bulunur. Bu dolayısıyla Hikmet'in izlediğine şişen bir Adem'den şikayet, izlediğine şişen bir Hikmet'ten şikayetçi bir Adem tablosudur. Ne diyor? Dostluk dili değil bu diyor. Hikmet geç bunları, bana dostum diye girme hiç diyor. Belli ki bu düşmanlık dili. Sen daha dün geldin, nereye bu kadar doldun diyor. Yani o da farkında ki Hikmet bugün sinirlenmedi. Hikmet bu sezonun başından beri her detayıyla izleyen bir izleyici olarak sinirlendi. Ama sonra Bunun da farkında olan Adem şöyle bir mesaj da geliyor bize. Ben ne kimsenin kralı ne de kimsenin padişahıyım. Yani bu sanki böyle bizi gerçekten senaryoyu hızlandırdı mı diyeyim. Hikmet'in girişi, Adem'in bazı şeylerin farkına varışı veya kendisinin farkında olup insanlar tarafından fark edildiğini fark etmesidir. Yani şöyle ne diyor? Bence inanılmaz bir cümleydi. Ben de not aldım. Ben herkesin biletini kestim, seninkini de keserim. Demek ki Adem zaten bunları yaptığının farkında. Ama şu an Hikmet'in girmesiyle herkesin bunun farkında olduğunu fark eden bir Adem Kılıççı öfkesiydi bence.
Buyurun Semih Bey.
İki tane farklı liderlik tarzı izliyoruz biz. Adem Kılıççı gerek yaşıyla, gerek tecrübesiyle, gerek şampiyonluğuyla, prensipleriyle farklı bir liderlik sergiledi bize şimdiye kadar. Arkadaşları da ona o liderliği verdi. O istemedi. Adamın tarzı bu. Zaten öyle bir Survivor kariyeri de var. Şampiyon adam. İki kere de final oynamış. Hep diyorduk aralarında, ben şunu söylüyordum. Diğer yarışmacılarla bir gömlek farkı yok. 10 gömlek fark var diyordum. Haliyle o arkadaşlar ona çok rahat verdiler. Canı gönülden o liderliği verdiler. Fakat kimileri rahatsız olsa da bu liderlikten sesini çıkartamadılar. Çünkü Adem gerek yaptığı spor gerekse de tarzıyla sert bir adam. Ve de net bir adam. Ve de keskin bir adam. Savunması çok kuvvetli, hata yapmıyor. Hata onunla münakaşaya girsen de yara almadan çıkabiliyor. Bunu bilen, yani bir takım özelliklerin hepsi toplanınca Adem Kılıççı oluyor. Bunu bilen arkadaşları da hiçbir zaman ona ilişmedi. Onun liderlik tarzı biraz Kuzey Kore lideri gibiydi, Kim Jong. Öyle mesela görmüşüz, sosyal medyada bir görüntü var. Adam bir şey söylüyor, bütün herkes elini kaldırıyor. Adem'in de öyle bir tarzı vardı. Bir nevi bir diktatoryal bir tarzı vardı. O öyle davranmasa bile ama onun sözünün üstüne söz söyleyen kimse yoktu. Olmadı hiçbir zaman. O her zaman bir şey söylüyordu ve onaylanıyordu. Çünkü yanında çok ciddi, çok güçlü bir sema faktörü vardı. Onlar ikisi çok iyi götürüyordu. Fakat bir isim geldi. Hikmet Tuğsuz. Şimdi şunu net söyleyebilirim. Fiziksel güç de yarışmacılar üzerinde caydırıcı olabiliyor Survivor'da. Adem zaten dövüşçü. Kimseyi orada döveceğinden değil. Ama daha önceki sezonlarda biz Adem'in birebir yarışmacılarla çok sert karşı karşıya geldiğini gördük. Yani eğer o vitese girerse belki birine vurabilir de diskalifiye de olabilir. Bunu bilemeyiz. Bu önemli bir unsur.
Erkekleri de caydırır. Kadınlar zaten şey yapmaz da kadınlar da zaten saygı duyuyor ona. Dolayısıyla Adem bu şekilde bir imaj yarattı. Adem'in bu liderliğini kim kırabilirdi? Yani saysak birkaç isim sayabilirdik. Onlardan biri de Hikmet Tuğsuz. Neden? Adem Kılıççı sert bir adam. Hikmet Tuğsuz da sert bir adam. Adem Kılıççı'nın Survivor'da bir kariyeri var. Hikmet'in de var. Adem ben yönetici demiştim, spor salonu ve vesaire büyük, sosyal hayatında yaşça büyük bir takım insanlar tarafından saygı duyuluyor. Hikmet de öyle. Antrenör. İkisi de 38 yaşında. Karşısında Adem'in Adilhan yok artık. Artı Hikmet de sert bir adam. Artı Hikmet 2 metreye yakın bir adam. Cüsseli. Artı Hikmet girdi 2'de 2 yaptı. Hikmet oyunu çok iyi okuyabilen bir yarışmacı. En önemli özelliği Adem biraz sert bir liderlik gösterdi. Sema üzerinden bir takım ilişkileri yönetti orada. Adem'i kimse sorgulamadı çünkü sorgulayacak adam yoktu. Ama Hikmet çok kurnaz bir adam. Bak tebrik ediyorum kendisini. Hikmet dokunan bir lider. Ne yaptı? Bugün su oyunu gördük biz. Suya biri düşüyor, Meryem düşüyor. Gidip kız oradan çıkmaya çalışıyor merdivenle. Gidip kızın yanından alıyor. İyisin kızım, çok iyisin. Kaybedenleri motive ediyor. Devamlı oyunun içinde adeta bir teknik direktör gibi takımını ateşliyor. Motivasyon olarak yükseltiyor. Hiçbir zaman gelip takımını eleştirmiyor. Kimseyi eleştirmiyor. Sürekli taktik veriyor. Geride de durmuyor. Aman biri bana bir şey der. Şöyle olur böyle olur. Çünkü neden? Adem Kılıççı gibi birini devirmek istiyorsan onu çok iyi tanıman lazım. Dışarıdan herhangi biri gelip Adem'i deviremez. Ama onlar çok iyi tanışıyorlar. Adem'i de çok iyi biliyor. Adem'in yakın arkadaşı, yani yakın arkadaş dediğim çok vakit geçirdiler. Mesai harcı.
Tanıyorlar birbirini.
Çok iyi tanıyorlar. <clears throat> Adem de onu çok iyi tanıyor. Ben bu savaşı Adem kaybetti demiyorum. Daha bunu demiyorum. Zaten oyun alanında Hikmet bunları anlatırken Adem'in İsmail ve Efecan'ı alıp oralarda safları sıklaştırmaya çalıştığını biz görüyoruz. Diğer takımda da Yusuf Batuhan onlar yapmaya çalışıyor bunu. Çünkü Yusuf da röportajda söylüyor zaten. Burada bir düzen var diyor. Ayak uydururlarsa devam eder diyor. Kimse düzenin bozulmasını istemiyor. Yarışmacılar geliyor, Sema'nın suratı beş karış. İstemiyorlar. Çünkü önüne geleni patır patır eliyorlar. Fragmanda da söylüyor Adem değil mi? Herkesin kalemini kırdım. Çoktan kırdılar zaten. Değil mi? Göksular, Adilanlar hepsini sıraya dizdiler. Liste var, onlarda var. Sema ile Adem'in listesi var zaten. Sırayla tık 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 tık. Ama Hikmet bu böyle olmayacak dedi. Ve bak en önemli özelliği insanlara dokunması, sarılması, motive etmesi. Bu çok önemli bir şey. İnsanlara dokunmak çünkü özel bir şey. O yanında olduğunu da hissettiren, samimi bir şekilde yapıyor bunu. Dolayısıyla orada yaralı isimler var.
Serenay, Meryem, yalnız kalan isimler var böyle. Batuhan Gökgöz. Batuhan Gökgöz zaten Hikmet'e geldiği gibi dedi ki hoş geldin abi dedi. Bak o da atlet, o da atletizmle hocalık yaptı falan, Hikmet'in o camiada ilişkileri var. Hikmet, benim düşüncem Hikmet'in yanına Adem'den sıkılanlar hemen geçecekti. Öyle olmayacak. Daha ilk gün Sadrazam Hikmet'in gelmesi çok iyi dedi. Sadrazam Adem'in yüzüne karşı bunu yaptı. Bu kavganın dışa vurumu aslında bu. Adem'in düzenine ilk gün çomak sokuldu. Adem dedi ki ne oluyor gidiyor dedi, benim bütün kurduğum düzen gidiyor dedi. Adem'e de hak veriyorum, rahatsız olur tabii ki. O da bir aydır bir sistem kurdu, iyi veya kötü. O da Hikmet'i hesaplamasaydı böyle gidecekti zaten o. Herkesi tek tek eliyorlardı. Ama sonuçta yarışma bu. Hikmet'i tebrik ediyorum. Yani şimdi Hikmet bizi izleyip gittiyse oraya, ben hep dedim ki Adem'e selam vermemeli, kim girerse falan Adem'den uzak durmalı. <laughs> Bu konuşmalarımda etkilenip gittiyse Adem'le benim arkadaşlarım da bozulabilir çıkınca. Çünkü ben Adem'in yani çok ciddi bir nevi çomak sokmuş oldum sistemine. Ama yarışma bu. Ben yarış izlemek istiyorum. Ben Adem'in Survivor'ını izlemek istemiyorum.
Sen de elendin Semih.
Adem şampiyon olacaksa bu zorlukları aşarak şampiyon olacak. Öyle kebap yok. 3 kuruşa 5 köfte yok. Kusura bakmasın kimse.
Elendin sen de.
Hı?
Elendin sen de.
Niye?
Dedin ya eğer duyarsa arkadaşımız bozulur diye. Eledi seni de.
Hayır ama yapacak bir şey yok. Ne yapayım, ben Adem'i övmek için oturmadım buraya. Ki çok da övüyorum yani ama eleştiriyorum da, yapacak bir şey yok.
Şimdi sevgili Hikmet Tuğsuz'la ilgili şunları söylemek istiyorum. Biri Hikmet Tuğsuz'u fena doldurmuş. Yani ben inanamıyorum, Survivor başladığından beri artık hani kimlerle oturup izledi bu Survivor'ı? Bizi mi çok fazla izledi? Yakın çevresinde kimler var bilmiyorum ama Hikmet'e alttan ateşi vermişler, vermişler, vermişler. Hikmet bir anda adaya gitti, patladı. Şimdi sevgili Hikmet mükemmel bir yarışmacı. Söyledim dün. Dört dörtlük, gerek performansı, kondisyonu, antrenörlüğü, adada köy hayatı kurması, o bu falan filan, yıllarca Hikmet'i konuştuk. Şimdi burada en büyük soru şu. Bugün bütün kırmızı takımı motive eden, arkadaşlarının yanında olan bir Hikmet seyrettik değil mi? Semih'in dediği gibi beraber Meryem'e destek oluyor. Birazdan İhsan Tarkan'ın istediği görüntüleri aldık. Bütün takımı toplamış. Hatta ve hatta bugün Best of'lara Meryem'i çıkarttı ve Meryem'e zayıf halka olduğunu yüzüne söyleyerek, bilerek onu Almeda'yı seçtirdi ve Meryem'e bunun taktik olduğunu izah etti. Meryem oyunu kaybettiğinde bile gülüyordu.
Ve sonra onore etti dokunulmazlık sembolüyle.
Onore etti seremonide bile.
Kulmaz sembolü onur etti ve Meryem oyunu kaybetti. O sırada karşı takımla Meryem'in zayıf halkalığı üzerinden bir tartışmaya girdi. O sırada Meryem yanında duruyor. Bak Meryem bu durumların hiçbirinden rencide olmadı. Yani onu öyle bir hazırladı ki Öyle bir yedirdi ki, kız da o kadar razı bir şekilde oraya gitti ki. Şimdi bunu benim diyen yarışmacı yapamaz. Bunu ancak Hikmet gibi işi bilen, insan ilişkilerini seven, Semih'in dediği gibi insanlara dokunmayı seven bir antrenör yapabilir. Ama benim esas sorum şu. Hikmet bunları gerçekten kırmızı takıma destek olmak için mi yaptı? Yoksa sevgili Adem Kılıççı'yı tahtından etmek için mi yaptı? Şimdi gerçek sorunun cevabı bu. Çünkü normalde Hikmet şu an geldiği seviyeye birkaç hafta içinde yavaş yavaş gelmesi gereken bir adamken 24 saat geçmeden takımda kimseyi konuşturmayan bir Şirin Baba pozisyonuyla bütün takımı kucakladı. Ve Adem Kılıççı'nın böyle arkadan gelen bakışlarını birazdan hep birlikte ekranlarda izleyeceğiz. Şimdi bence biraz Hikmet fazla dolmuş. Adem Kılıççı kısmına gelelim. Adem Kılıççı, sevgili Semih lider dedi. Adem Kılıççı Survivor'a damga vurmuş inanılmaz bir yarışmacı ama çok bireysel bir adam. Yani lider olabilmesi için bir insanın arkasından kitleleri sürüklemesi lazım. Halk nazarında değil bak, SMS'te değil. İçeride, Survivor'da. Ben Adem'in bu zamana kadar arkasından Survivor'da bazı isimleri, çok isim sürüklediğini görmedim. Beraber yürüdüğü Sema gibi isimler vardı ama o bir yol arkadaşlığıydı. Belli bir gruba ve kitleye hitap etmedi. O yüzden şu noktada şunu kesin söyleyebilirim ki Adem lider bir yarışmacı değil. İnanılmaz bireysel, yetenekli bir sporcu ama kendi yolunda. Bir takım oyuncusu değil. Zaten adamın uğraştığı dal da boks. Takım oyununu pek fazla bildiğini düşünmüyorum. Ama her ne olursa olsun bu kurduğu sistemsizlik içerisinde, hani Semih sistem diyor ya, ben o sisteme katılmıyorum çünkü içeride bir sistem yoktu. İçerideki civcivler Hikmet'in gelmesine o kadar çok sevindiler ki hepimizi eğitecek ve doğru yolu gösterecek bir adam ihtiyacı o kadar hissediyorlarmış ki Adem'in bu sistemsizliği 24 saatte yıkıldı. Şimdi Adem öyle bir sistem kurar ki oraya bir ayda. Hikmet değil Feriştah gelse onu 24 saat değil bir ay geçse yıkamaz. Demek ki sen temeli o kadar sağlam olmayan bir bina inşa etmişsin ki 24 saat içerisinde bütün bina yıkıldı ve bir tane adam gelip yeni binayı inşa edebiliyor. Bu da senin kurduğun sistemin ne kadar güçsüz olduğunu gösterir. Bundan sonrası tamamen nefs ve ego çatışmasıdır.
Tamam.